Polis şiddetinden bahsettiniz. Tabii iktidarın en büyük korkusu Gezi'ye benzer bir olaya dönüşmesi bu. İktidar gençlerden çekiniyor ama eğitimli, bilinçli, hakkını, hukukunu bilen gençlerden çok daha fazla çekiniyor. Mesela kendi bakanlarının lafı vardır. Eğitim düzeyi arttıkça AKP'nin oyları düşüyor diye. Bu kendileri söyledi, ben söylemedim. Gelecek için cahil nesil lazım. Eğitimli oranı arttıkça beni afakanlar basıyor diyen bir rektör yardımcısı, profesör titriyle bunları verildi mi?
Sonra da YÖK'te görev verildi kendisine.
Ha, ben o kadarını takip etmedim ama bu gerçekler var. Buradan da son olarak bu konuda bir şeyi dile getirmek istiyorum. Bilhassa daha muhafazakar, farklı düşünen, dine önem veren üniversite gençliğine. Bugün Boğaziçi'ndeki bu dayatmaya hayır diyen arkadaşlarınızın abileri türbanlı eğitim özgürlüğü için onlarla beraber Beyazıt'ta çok coplandı, dayak yedi, gazlandı. Onların özgürlüğü için LDP'nin gençleri de dahil gittik, onların hakkına, hukukuna sahip çıktık.
Tabii tabii bütün.
Bunu bilsinler. Onun için bu partizan bir dava değil. Bu bir demokratik ilke gereği. Demokrasi dindar, mütedeyyin, muhafazakar öğrenciye de lazım. Atatürkçüsüne de lazım, laiğine de lazım, modernine de lazım. Herkese lazım bir olgu.
Evet.
Onun için ben buradan gençleri bilhassa bu konuda dayanışmaya davet ediyorum.
Hak mücadelesinde.